Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, günaydın, gününüz aydın olsun. Güzel bir sabahtan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklısınızdır. Umarım huzurlu, mutlusunuzdur. Günün ilk yorumuna, kahve yorumuna niyetlenmek istiyorum. Ben bugünkü, bu sabahki ilk yorumumu abonelerime özel, videomu sardırmadan izleyen tüm gönül dostlarıma özel niyetlenmek istiyorum. Günaydın derken size özel harfle daha fazla uyumlanmanızı artırmak istiyorum. İlk harfim Diyarbakır'ın D'si, Adana'nın A'sı, Giresun yumuşak G, C ya da Ç harfi, Bursa'nın B'si, Adana'nın A'sı çıkmıştı. Yozgat'ın Y'si, Edirne'nin E'si, Hatay'ın H'si diyorum. Kaç harfle uyumlandığını bize de söyle. Niyetin niyetim olsun, dileğin dileğim olsun. Can dostum, bireysel danışmanlık veriyorum. Bu videoya ilk defa geldiysen bize nereden katılıyorsun? Bu videoyu hangi şehir, hangi ülke, nereden dinliyorsun? Yorumlara sabitle, birlikte güzel bir bakıma niyetlenelim. Bireysel danışmanlık için 0538 312 1877 WhatsApp hattından yazarak özel danışmanlıklar hakkında bilgi alabilirsiniz. Niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir diyerek günün ilk yorumunu kahve yorumu olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Sen de şöyle fincanını gör, beraber bakalım. Uzak bir yerden gelecek bir haberin var. Hayırlara vesile olsun. Ama bu gelecek haber akraban da olsa, arkadaşın da olsa, uzaktan gelecek bir haber, bir davet. Gitmek istesen de istemesen de bu davete katılacaksın. Birkaç günlüğüne de olsa bir yolculuğa çıkacaksın can dostum. İnşallah hayırlı bir haber, hayırlı bir davet olur. İsminde, soy isminde Samsun, Şanlıurfa'nın harfleri olan bir kişi. Bu kişiyle bir konuşma yapacaksın.
Aslında senin canın sıkınken bu konuşmayı yapacaksın ve bu kişi konuşmayla birlikte seni çok rahatlatacak. Ve sen bu kişiye çok dua edeceksin. Özellikle kahve fincanının derinliklerinde bir akbaba var. Akbaba yaşamın döngüsüdür. Akbaba geçişi işaret eder. Akbaba'nın kanatları hayatın yükselişinden, inişleri çıkışlarından, yani aradaki denge bozukluğunun düzene gireceğini, dengeyi sağlayacağını anlatır. Özellikle geçmişin sona ereceğini ve bu akbaba çıktığı zaman yeni başlangıçların yaklaştığını çağrı verir. Sen yeni başlangıç olarak neyi kabul ediyorsun? Bak lan, ah hep bak diyorum. Başlangıçtaki beklentin ne yönde onu söylüyorsun ve bu çağrı sana gelsin. Can dostlarım, sürçü dili lisan ettiğinde affola, canlı yayınlarında farkı bu ola. Tekrar tekrar çekme ihtimaliniz olmuyor. Canlı canlı bakımlarda ufak tefek dil sürçmeleri oluyor, affola. Gerçekten istem dışı oluyor, hakkınızı helal edin. Özellikle güzel bir dönenceden, bir doğuş, bir başlangıç, bir özel dönemden bahsediyor. Her şeyin değişip dönüşeceğini hatırlatıyor. Senin bu süreçte yapman gereken özellikle neyin değişip dönüşmesini, neyin yeniden tekrardan başlamasını istiyorsan yorumlara sabitlemelisin. Hayatın dengesi doğanın büyüsü ve sen bu döngede çok önemli bir yer alacaksın. Güzel bir kısmet yakalıyorsun ama bu kısmet karşılıklı konuşmadan sonra sana doğru yönlenecek. Bir kişiyle bir masa başında bir konuşmam var. Bir konuşmadan sonra birlikte aldığınız kararla bir kısmeti sen yakalıyorsun. Ve belirlemiş olduğun planların varsa kafandan geçirdiğin düşüncelerin, belirlemiş olduğun planlarına adım adım yaklaşma fırsatı doğacak.
Sen düşüncelerini pozitif tut. Emin ol, yakında şansın çok büyük bir şekilde açılacak. Hane içinde olan düşünceler senin için olan düşünceler ve yollarını açacak. Ayrıca senin için konuşulan bazı şeyler var. Emin ol iyi şeyler. Bu konuşulanların sana mutluluk vereceğini, mutluluk verici olacağını görmekteyim. Yani kısacası sen bir yerlerde takdir edileceksin. Hakkında konuşulacak ama olumlu konuşulacak. Başarıların konuşulacak, yaptıkların konuşulacak, iyiliğin konuşulacak sevgili fal sahibi. Tabi bu da senin için önemli çünkü kendine güvenin yüksek olacak. Tabii ki geleceğinle ilgili doğru adımlar atacaksın. Ve başarıyı da beraberinde yakalayacaksın. İnşallah bu süreçte mutluluk sahibi de olacağını söylüyor telvelerin. Aklımdaki kişi, kalbimdeki kişinin bu aralar biraz üstüne gidiyor olabilir misin? Sanki aklındaki kişi, kalbindeki kişi, sevdiğin kişi senden bir şeyler bekliyor. Bilmem takdir mi edilmek istiyor? Bilmem kendini değiştirmeni mi istiyor? Bilmem senden bir özveri mi bekliyor? Ama bir şey bekliyor. Eğer sen sevgilinin davranışlarını değiştirmek istiyorsan, yani tam tersi ise bunu tartışmalarla değil, bunu ancak güzellikle başarabilirsin. Ama hayatında seni sıkıntıya sokacak şeylerden uzak durmazsan, kafanı taktığın şeylerden kurtulmazsan sıkıntı. Çok düşündüğünü görüyorum ama harekete geçmemenden de çok tuhaflık hissediyorum. Aslında çok düşünüyorsun ama bir sorun kaynağı var, harekete geçemiyorsun. Yani müdahale belki ediyorsun ama küçücük müdahaleler. Bu küçücük müdahalelerle bunları başarman mümkün değil.
Ama yakın zamanda inşallah önemli başarılar elde edeceksin. Yakın zamanda inşallah harekete geçeceksin can dostum. Bu pürüzlerden kurtulduğun zaman zaten mutlu bir sürece adım atacaksın. Ve seni bekleyen güzel günlere ancak o zaman kavuşacaksın diyor benim bakımım. Sıkıntılı bir süreçten geçtiğin ve bu süreçte yorulduğunu görüyorum. Ama seni sevmeyenlere, seni kıskananlara, düşmanlarına karşı büyük bir galibiyet elde edeceksin. Özellikle rakiplerin var ya, artık senden uğraşamayacak, seninle uğraşmaktan vazgeçecek. Onlara hak ettiği cevabı vereceksin. Kendi sorunları çoğaldığı için sana kötülük yapmaya, seninle uğraşmaya zaman bulamayacaklar. Yani düşmanların kendi dertleriyle uğraşırken önüne engel çıkaramadıkları için senin bütün işlerin rast gitmeye başlayacak. Özellikle kem gözlü insanların senden uzaklaşmasıyla birlikte hayatında önemli, daha olumlu gelişmeler yaşanacak. Canım bak, koskocaman bir kısmetin çıkmış. Ama bu kısmetini kapmaya çalışan mı desem, namkör mü desem, uyanık mı desem bir kişi var. Ama bu kişinin sırtında, boynunda da ağır bir yükü var. Yani birisi onun sırtına büyük bir yük bindirmiş ya da büyük bir sıkıntısı var. Ondan dolayı da senin kısmetine el uzatıyor, el uzatacak, bilgin olsun. Ama bu insandan hakkını almak istiyorsan, kısmetini almak istiyorsan iyilikle başaramazsın. Alacağın kısmeti söke söke alman gerekecek. Canım sana evlilik gözüküyor ama bekar isen Evliysen de ayrıysan, dargınsan evlilikte barışma. Ama o kişiyle geleceğine baktığımda çok güzel günler vaat ediyor. Eğer yeni bir birliktelik istiyorsan, evliliğim yeni bir kişiyle olsun diyorsan da bu kısmet hayırlı bir kısmet. Evleneceğin kişi. Hayatında yolunda olmayan bazı konular var. İşte bu konulardaki düşüncelerini net değiştirmen gerekiyor. Tutumlarından, davranışlarından değişimin içinde olmazsa senin için çok hayırlı olacak. Kısmet yolunun senin için açılmasına sebep olacak. Gelecekte ne olmasını istiyorsan, gelecekteki beklentilerin neyse özellikle bu yolların daha uzak olduğunu ve eğer ki çabalarsan, azim edersen, uğraşırsan bu yollarını, uzaklarını yakın edeceğini görüyorum. Senin eğer düşüncelerin doğruysa, çaban doğru yöndeyse her şey senin için düzgün olacak. Hızlıca yol alacaksın. Ailenle ilgili sıkıntıların varsa, problemlerin varsa, özellikle bu konuyla ilgili huzuru bulmak istiyorsan hem ailene destek olmalı hem de yardım etmelisin. İsteklerinle alakalı olarak sana karışmamalarını istiyorsan veya olumsuzluk yaşamak, huzursuzluk yaşamak istemiyorsan dikkat etmelisin. Ancak ailene sahip çıkarsan, ancak aileni baş tacı yaparsan, huzur verirsen, yardım edersen hiçbir sıkıntı olmayacağını da görebiliyorum. Hayatında önemli değişiklikler var ve isteklerinle ilgili büyük öneriler alacaksın.
Böyle sisli bir cam çıkmış. Sanki böyle camın arkasında 3 kişi oturmuş konuşuyor. Konuşmalar geliyor ama konuşanlar görünmüyor. Ne olduğunu, kim olduğunu net anlamamışsın. Henüz belli değil. Ama birileri konuşuyor. Sağda solda atıp tutuyor. Yalan yanlış konuşuyor. Dedikodunu yapıyor. Yani konuşulanlar kulağına gelecek ama dedikoduları çıkaran kim? 3 kişi olduğu belli ama kim olduğunu bulmak için uğraşman lazım can dostum. Yeni bir ortam içinde bulunacaksın. Yeni arkadaşlar, yeni dostlar, yeni kişiler olacağını görüyorum. Yaşayacağın önemli değişimler. Bu değişimler de yeni giren kişilerle olmasına vesile olacak. Senin için bu kişiler kararsızlıkların hakkında, olumsuzlukların hakkında, sıkıntıların hakkında sana yardımcı, destek olacaklar. Ama dediğim gibi önce o ortama, o çevreye girmen gerekiyor. Bir olay var. Bu olay seni duygusal yönden çok etkileyecek. Her ne kadar sevinecek olsan da, neşe duyacak olsan da, neşelenecek olsan da, ilerlemek istesen de karşına çıkacak bazı engeller söz konusu. Yani bir uyarı alacaksın, bilgin olsun. Ve bu uyarı hayatında çok önemli. Mutlaka bu uyarıyı dikkate alman gerekiyor. Ama inşallah kolaylıkla çözebileceksin bu engelleri. Eğer hiç düşünmez, hiç umursamazsan da ters giden şeyler canını sıkabilir. Baştan uyarayım seni, sorununun çözümü için çok güzel bir döneme giriyorsun. Enerjinin yüksek olduğu bu dönemde bu dönemi çok verimli kullanman gerekiyor. Daha önce yaşamış olduğun tecrübeler ışığında neler yapman gerektiğini fark etmelisin. Ama emin ol, sonuca ulaşman kolay olacak.
Eğer öfkelenmez, kızmazsan başarıya daha kısa zamanda ulaşacaksın. Gerçek bir kalp kırıklığı görünüyor. Seni bu durum çok üzmüş. Sessiz, sakin köşerinde bekliyorsun. Ama damarına çok basmışlar. Tepki vermişsin. Belki de bu tepkiden, belki de damarına basan kişinin tavrından dolayı sıkıntılı bir dönemden geçiyorsun. Yani içinde bulunduğun ruh hali bir bataklık gibi çıkmış. Senin de gördüğün gibi kendini bu bataklıktan kurtarman lazım. Bak, bataklığın ve üç ayrı çıkış yolun var. Üçü de birbirinden bağımsız. Yeter ki etrafına bak. Yeter ki bu üç yolu da kullanabilirsin ve emin ol, kararlarını akıllıca verdiğinde güzel bir güç, olaylara daha sağlam bakacaksın. Hazırlıklı olmanda fayda var. Sana yakın birisinden de bu konuda çok etkileneceksin. Zarar vermeyecek. Kimse sana zarar veremeyecek. Sen yeter ki daha sakin yaklaş, dengeyi yakalayacaksın. Ve özellikle hayatına hür ve özgür bir şekilde devam edeceksin. Ama hiçbir şekilde sinirlenmeden. Düşündüğün bir kişi varsa, beni seviyor mu diyorsan, düşünüyor mu diyorsan, evet diyorum. Ona güvenemiyorsan güvenmelisin diyorum. Olumlu haberler, müjdeli haberler alabilirsin. Aldım, kabul ettim demelisin. Her şey gönlünce olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Hayırlı sabahların, güzel sabahların olsun. Yeniden dediğimiz, tekrardan dediğimiz süreç akşam bakımımız. 17.00'da yayındayız. Can dostlarım, teşekkür butonunu kullanalım. Az demeyelim, çok demeyelim, sadaka belayı def eder diyelim. Alma verme dengesi koruması adına da beğeni, yorum, paylaşım tuşlarını tuşlayalım. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Yeniden tekrardan görüşene kadar güzel bir gün olsun. Niyetleriniz niyetim olsun. Rabbim isteklerinizin olduğu sevincini yaşatsın. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.